Arkadaşlar bugün size güzel bir tavuk yemeği tarifim var. Hem malzemeyi tanıtıyoruz hem de yemeğimizi yapmaya başlıyoruz. Arkadaşlar size güzel bir yemek daha çekeceğim. Tavuğun bir kısmını doğradım. Şöyle bir gösterelim. Tavuklar şöyle biraz uzun olacak. Çok fazla da kalın olmayacak. Tavuğumuzu doğradık, kenara aldık. Burada patlıcanımız var, yeşil biberimiz var. Bir tane biber kapyamız, domatesimiz, soğanımız, sarımsağımız var. Hemen patlıcanları soyacağız. Tek tencerede size güzel bir yemek çıkacak. Patlıcanlarımız da hazır. Patlıcanlar elma dilim olacak. Elinizden geldiği kadar şekillerini birbirine benzetmeye çalışın. Ne kadar birbirine benzerse görselliği o kadar yemekleriniz güzel olur. Önce yemeğin görüntüsü güzel olacak. Ondan sonra lezzeti güzel olacak. Patlıcanların hepsini elma dilimi doğradık. Bunu hesaplarken kişi başı bir tane patlıcandan hesaplayın. Patlıcan piştiği zaman azalır. Sonra mahcup düşersiniz. Aynı şekilde biberler de biraz büyük olacak şekilde olacak. Arkadaşlar yemek yapmak bu kadar basit. Bütün malzememiz hazır. Tek ihtiyacımız olan bir tane tencere. Ocağın başına geçiyoruz. Burada da sarımsağımız var. Bunu yemek aşamasında kullanacağız. Tavamızın altını yaktık. Hemen içine bir sıvı yağ boşaltıyoruz. Biraz sıvı yağ fazla olacak. Bir fincan civarında olacak. İçinde patlıcan kızartacağız. Bütün malzemeleri aynı yağda yapacağız. Şimdi yağın ısınmasını bekliyoruz. Isındı, sağa sola sıçrıyor. Hemen patlıcanları atıyoruz. O sağa sola sıçramayı önleyeceğiz. İyice karıştıra karıştıra patlıcanların her tarafına yağ değdirdim. Yüksek ateşte patlıcanları kavurma işlemine devam ediyoruz. Şöyle bir göstereyim. Patlıcanların kızarmasına çok az kaldı.
Arkadaşlar hemen patlıcanları şöyle bir gösterelim. Patlıcanlarımız oldu. Bu biraz sonra tencerede pişecek. Onun için daha fazla kızartmayacağız. Arkadaşlar şöyle patlıcanları bir göstereyim. Patlıcanlar bayıldı. Hemen şöyle tepsimizin kenarına alıyoruz. Tabii ki bu yapışanları burada bırakmayız. Onları da alıyoruz. Aynı tavanın sıcağına çok az bir yağ daha ilave ediyorum. Tavayı soğutmadan hemen biberlerini atıyorum. Biberlerin de yüzünü bir yakacağım.
Ne kadar toparlasın.
Biberlerimizi şöyle bir göstereyim. İyice soteledik. Hemen biberleri alıyoruz. Biberleri aldığımız gibi domatesleri atıyoruz. Yemekte çiğ koku olmayacak. Az bir yağda, az bir yağ derken herhalde 2-3 fincan sıvı yağ oldu. Arkadaşlar bir yemek lezzetli olsun diyorsan tabii ki yağlı olacak. Onun kurtuluşu yok. Domateslere de aynı lezzet aldırdık. Şöyle bir gösterelim. Çok fazla eritmeden hemen domatesleri de alıyoruz. Efsane bir yemek çıkacak. Sıra geldi tavuğuna. Tavuğunu ilave ediyoruz. Tavukla beraber soğanını da ilave ediyorum. Soğanı, tavuğu ilave ettim. Hemen kapak kapatıyorum. Hafiften bir sulansın. Tavada kendini bıraksın. Hemen şöyle bir gösterelim. Tavuklar sulandı. Yüksek ateşte tavukları kavurma işlemine devam ediyoruz. Hemen şöyle kapağı açıyoruz. İçindeki buhar sizi yanıltmasın. Soğanlar, tavuklar rengini kaybetti. Tam bu aşamada içine bir yemek kaşığı domates salçası atıyoruz. Domates salçasını da ortalama 2-3 dakika bir kavuracağız. Çiğ kokusu bir gidecek. Arkadaşlar şöyle gösterelim. Salça da iyice kavruldu. Hemen baharatlarını atıyoruz. Yeteri kadar pul biber, ne kadar seviyorsanız ben 2 çay kaşığı attım. Karabiber 1 çay kaşığı.
Tuz yeteri kadar, yarım tatlı kaşığından aşağı atmayın. Baharatları attığımız gibi içine hemen su ilave ediyoruz. Soğuk su ilave ediyoruz. Hem salçanın rengi güzel çıkar hem de yemek lezzetli olur. 2 su bardağı soğuk su ilave ettik. Böyle bir salçayı iyice bir dağıtacağız. Arkadaşlar hemen patlıcanları dizmeye başlıyoruz. Su ayarını daha sonra yapacağız dedim. Sırasıyla şöyle bütün patlıcanları bir dizeceğiz. Ondan sonra domatesleri, biberleri üzerine dizeceğiz. Arkadaşlar ocağımız kısık ateşte, hemen malzemeleri dizdik. Patlıcanların üzerlerine biberleri diziyoruz. Yemek bu kadar basit. Hemen şöyle bir suyunu kontrol edeyim. Su görünüyorsa su vermeyeceğiz. Bu yemek susuz olacak. Şöyle üzerine çiğden iki diş de sarımsak atıyorum. Daha lezzetli olsun diye. Kapağı kapatıyorum. Altını sonuna kadar kısıyorum. Ortalama 10 dakika kısık ateşte kaynatacağım. 10 dakika sonra yemeğimiz hazır. Yemeğimizi şöyle bir gösterelim. Bu kadar sulu göründüğü sizi aldatmasın. İçinde çok az bir su var. Buhardan dolayı böyle görünüyor. Hemen kapağı kapatıyoruz. Ortalama 10 dakika kaynattım kısık ateşte. Altını da kapatıyoruz. 5 dakika bir dinlendireceğiz. Yemek demlenecek. Hafiften bir yoğunlaşacak. Arkadaşlar yemeğe sunmadan bile kesinlikle ben bu yemeği tavsiye ederim. Görselliğinin güzel olduğu kadar lezzeti de güzel. En ufak bir tereddüt yaşamayın yemeği yaparken. Sizi mahcup düşürmez. Sayfamda 1000'in üzerinde yemektarifi var. Yerli, yabancı hiç fark etmez. Ahmet Şef'in mutfağı yazın. Aradığınız yemeğin ismini yazın. Her türlü yemek karşınıza çıkar. İnşallah hayırlı öğretici video olmuştur. Çıkan yemeği gördünüz. İnşallah hayırlı öğretici video olmuştur. Videoları beğenip yorum yapmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Ne diyoruz? Kim yapar? Ahmet Şef yapar. Siz isteyin, biz yapalım. Afiyet olsun.